Kur'ân'ı doğru anlamak için düşünmek ve yöntem geliştirmek hepimizin görevidir. Buna göre Kur'an-ı Kerim'i doğru anlayabilmek için gösterilen gayret kadar, onu sahih bir şekilde orijinal metninden okuyabilmek için de gayret edilmesi gerekir. Peygamber Efendimiz, Kur'an'dan okunan her ayetin, her kelimenin, hatta her bir harfin okuyana sevap kazandıracağını müjdelemiştir. Bununla birlikte namaz gibi bazı ibadetleri yerine getirebilmek için de Peygamber Efendimizin ashabına öğrettiği tecvid kuralları çerçevesinde Kur'an'ı Arapçasından doğru bir şekilde okumamız gerekir. Bu bakımdan her Müslüman üzerine namazını kılacağı, ibadetlerini ifa edebileceği kadar Kur'an-ı Kerim'i sahih okumayı öğrenmesi ve ezberlemesi şarttır.